Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto'dayız ve çok güzel bir modla beraberiz. Çünkü Sezer abinin Assetto'yu çevirdiği mod bu. Model yabancılara ait Mercedes Vito ve Assetto'yu çeviren de Sezer abi. Zorba'nın da yardımlarıyla. Buna da çok teşekkür ederiz buradan.
Aynen öyle. Rica ederim canım, ne demek ya.
Bugün de bugün de bütün ekip yanımızda.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz abi. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Alican abi.
Hoş bulduk Alican abi.
Merhabalar.
<chuckles>
Bugün çok güldük. Bayağı da eğlenceli geçecek bugünün videoları. O yüzden bütün...
Bir mezdeke vereyim mi alttan? <chuckles>
<laughs> Yok abi verme şimdi oynamaya başlarım.
Peki tamam hadi. <chuckles>
Araç, araç bayağı kaliteli bu arada.
Larımı dökelim.
Ben kendi aracımdan göstereyim burada.
Çünkü ben yaptım.
Kırmızı. Evet Sezer abi yaptı çünkü. Dur, aracım gidiyor.
Nasıl yaptın abi?
Arabam gidiyor.
Böyle. <chuckles>
İçi bayağı bayağı kaliteli. Modelden de kaynaklı bayağı detay yapmış Sezer abi sağ olsun.
Oğlum modeli niye benden kaynak? Mo benden kaynaklı ne modeli oğlum ya?
Abi Sezer İş televizyonu var arkada.
Oğlum ya biraz pazarlamacı ol ya. Aynı oğlum o logomu koymazsam olmaz.
Sezer İş televizyonu var arkada.
Yani logoyu koyduk oraya tamam artık.
Sezer İş logosu var burada. Ekip logomuz var. Orta ekranda e, arka stop lambalarını göstereyim şöyle gitmeden. Bayağı detaylı.
Sinyallerimiz var.
Sinyallerimiz var aynen.
Geri vites bile var. Geri vites.
Geri vites var. Ön sis lambalarımız
Lan gaz pedalı var ya.
Harika.
ekstrada.
Çok güzel olmuş be.
Eren ayna var
Selektörümüz var.
Abi
ayna.
Ne diyorsun?
o kadar şekil duruyor ki araç yani.
Koltuk var koltuk.
Bak koltuktur.
Sen ciddi misin?
Hadi gidelim gidelim.
Arabanın göstergesinin
Hadi oğlum saçmaladılar, yürüyün.
Lastik var.
ibresi var.
Onun tekeri var lan.
İbresi.
<laughs> Tekeri var.
Lastik var. Lastik var.
Ben bunun yol tutuşunu çok sevmiştim ya ilk başta.
Aynen.
Abi ekip abi ekip abi.
Aha.
Abi ekip.
Ekip abi. Vallahi eline sağlık Sezer abi.
Kapışan mı Ferhat?
Afiyet olsun canım, ne demek her zaman.
Adam yapacağım dedi ve yaptı.
Daha da gelecek. Hatalar başımızı bıraksa bir.
Ya.
<laughs>
Hatasız değil mi abi bu? Değişensiz.
Aslında çok güzel bir model geliyordu da.
Bugüne hazırdı da bir tane.
Ya.
Aha. Olur be.
Olur olur.
O olaydı var ya çok mutlu olurdum ha.
Alican abiyi beklesek mi ya?
Ben senin yerinde olsam onu orijinal içiyle öyle neyse onunla
Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok.
Sağdan çıkıyorum.
yapardım yani.
Sağdan çıktım.
Ya göstergeler sıkıntı işte.
Bir şey olmaz, onu bence öyle yapalım biz.
Araç Arap atı gibi.
Terse mi döneceğiz?
Dörde atınca tık.
Terse dön. Gel sağdan çık. İlk sağdan. Terse dön git öyle. İlk sağdan çık sonra.
Taraf nereye gidiyor la?
Gel gel, burası çok manyak bir yere gidiyor.
Anca haftaya gelir abi o ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Tamam tamam bakarız, sorun değil.
Yapma onu, yapma onu. Ya seni süreceğin arabanın ya.
<laughs>
Geliyorum.
Oo o kadar güzel.
Oğlum ehliyeti
O kadar.
Ana, anam.
olmayanlara direksiyonu vermeyin diyorum.
Oğlum o kadar güzel şey yaptım ki.
Daha yaşı tutmuyor abi, alamaz.
Boş yapma lan.
Ohoho.
Sağdan mı Ahmet?
Ulan burada kelle kimin lan?
Aynen sağdan. Tek şeritli yol var böyle gri.
Hı hı. Hı hı.
Yukarı doğru çıkıyor biraz.
Konuyu değiştirme lan.
Reis.
Oradan gel, orada beni göreceksin sana dersin ki.
Ay, Alican'a bakacağım diye arabanın
Ah.
Burada basalım mı abi?
dengesini kaybettim. Dur
Abi grisi de çok
Lan beni bekleyin
oğlum, arabanın
güzel duruyor.
ya, ne basması.
Sezer abi.
dengesini kaybettim.
Üf, hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki Alican?
Ya ya.
<laughs> Hadi o zaman basın.
Abi nereden gittiniz ya?
Dışarıdan, dışarıdan sürem açık.
Hadi basın.
Neredesiniz ya? Neredesin?
O kırmızı kimdi? Hakkını helal etsin kimse.
Tek başıma kayboldum burada ya.
Umarım Alican değil.
Kırmızı bir tane ben var ama.
<laughs> Yo, değildi değildi.
Yok yok.
Değil o yanımda.
Fu- Furkan Taşkın diye biriydi galiba.
Oğlum.
Ha, oymuş.
Ben bir düz bir
Fujimo.
Ben gidiyorum.
yolda sesi açmam lazım. Sesi kıstıydım az önce. <laughs>
Allah'a emanet olun.
Hayda.
Allah.
Ölüyorum ben.
Oy kaza.
Alican abi aynen açık mı?
Ay anam. Oy.
Kanka ayna şu an sıkıntılı. Açtım.
Mesnevi'den ders aldım.
Lan!
Tünele girdim. Ay!
Oldum Mevlana.
Lan ne oluyor? Ya yavaşla toplanın.
Ben arabanın sağlamlık testini yapıyorum şu anda.
Bu tünel bir garip.
Gayet sağlam olmuş yani. Yerin dibine falan girip çıktı. Gayet de sağlıklı. Yani direktman
Tekerlekten bir
Evet Sezer abi ben de denedim.
pistte doğdu yani.
Ben de denedim. Gayet sağlıklıymış abi.
Çünkü fakir. Neydi lan?
tekerlekten bir ses çıktı. Aman ya Rabbi.
Ahmet biz bence yetişiriz hadi.
Kim bu kırmızı?
Hadi hadi yetişiriz abi.
Ben bekliyorum zaten.
Alican abi sen misin?
Uh.
Bekler ya. Vay be. Mesaimiz de kalmamış.
Gel İdris gel.
Vay be.
Vay be.
Abi ekip.
Tünele yeni girdim çıkıyorum.
Vay beni çeş.
Abi ekip abi. Keşke tünele girmeseydiniz de sağdan gitseydiniz oradan. Neyse geliyoruz.
Aynen öyle. Tünele girmeyip sağdan gitseydiniz daha güzel olurdu.
Ben yol bilmez.
Dönelim mi?
Abi geliyor.
Tünele girmeyeydiniz iyiydi.
Assetto'nun
Eren.
Tüneli olmuyor çünkü.
Assetto'nun Assetto'nun tecrübeli kişisi Sezer İş gayet doğru konuştu.
Estağfurullah, ne tecrübesi efendim sizin yanınızda yani.
Lütfen, lütfen.
Nerede o?
Efendim teveccühünüz yani.
Nerede?
Ben daha demin
Ay yok.
Lan!
ne yaptım biliyor musun? iki yüzde giderken el freni çektim.
Yokuş yukarı.
Manyağa bak.
Bir neler oluyor diye bakayım diye.
Ah. Mehmet.
Ben de aynısını denedim. Ben de direksiyonu bir sağ bir sol yaptım. Dedim tutarım herhalde. Araba çok uzunmuş. Onu fark ettim sonra.
Araba candır can.
Yok artık.
Abi.
Bu tünelin sonu nerede?
Ben en öne mi geçtim? Ne oldu?
Yaz.
Allah.
Çok güzel bayılıyor böyle hafiften araç.
Of of.
Gitme.
Sezer abi benim bir dönüşüm var.
Ay bir de benim bir dönüşüm var. Birisi yanlış gidiyor.
Lan lan lan.
Kim o? Pit mi atsanız ya?
Allah aşkına.
<laughs>
<laughs>
Kim atıyor?
Atalım mı?
Hadi atalım.
Bence atmalısınız yani.
At Allah.
Allah seni etmesin.
Atacağım, atacağım, tamam atacağım.
Zorunlu kaldılar galiba.
Abi öbür tarafa gidelim.
Bir sıkıntı oldu.
Diğer tarafa gidelim, o şeyden gidelim.
Sezer abi bence senin söylemene gerek yokmuş gibi.
Ya oğlum boşa söyledik zaten.
Sağdan mı?
Düz gidelim bence.
Pardon Eren'cim.
Tamam düz gidelim de.
O
Ne demek abi?
Bir de o-
bu ağaçlı yer var ya, orada bunu görmek istiyorum ya. Aa.
sulu yer değil mi? Sulu.
Aynen.
Islak böyle.
Sulu yer.
Evet.
Islan.
Nereye götürüyorsunuz lan?
Oğlum benim videomdan göreydin.
Hı?
Oo benim benim yedi otuz nasıldı ama Sezer abi?
Oo.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Orada.
Efsaneydi.
Akın nasıl?
İzlenmeyen videolar var.
Reklam.
Ah.
Videolarımızı izlemeyen arkadaşlar var.
Reklamlar.
Ahmet bir saat sonra rahat dursun kanka.
Sezer abi de aynı benim gibi.
Oha.
Oğlum ne senin gibi, ben arabayı durdurmaya çalışıyorum şu anda bir dakika.
Böyle bir doğaçlama yok.
Herkesi patlattı.
Ne oluyoruz? Ferhat.
Yallah kimse bilmiyor.
Alican, ben Alican'a tampon yapıp selektör yapacağım, en iyisi böyle.
Efendim abi.
Hayda.
Abi ekip.
Ben bunu yol tutuşunu çok sevdim diyecektim. Allah.
Ya öyle basarsan atar bu.
Yalnız bir
Evet.
Panel van bu araba.
bir el freni el freni çekiyorsun on numara oluyor ya.
Efendim çekeyim.
Dönmüyor.
El freni bilerek ben şey yapmadım. Hani pek tam değil yani.
Tam koymamış. Tam olmaması daha keyifli zaten. Tam böyle direksiyonu çevirince el freni tutuyor. O ince noktayı çok güzel ayarlamışsın reis.
Alican'a bak, bana tampon falan yapıyor la. Eyvallah canım. Yalnız
Bak şimdi orada bir el freni çekeceğim.
Ah!
Ya Akı senin süreceğin arabanı ya.
Akı ya. Akı yapacağım.
Yan ya.
Ya Akı. Ya vallahi Allah.
Hep akıyor ya. Asılı kaldım burada. Allah. Lan.
Ahmet yan yan deyip girdi resmen.
Bir pitimiz yok mu pitimiz?
Düz devam et Alican abi, düz devam et. Çıkarsın orada. Eren sağdan devam et.
Oğlum.
Geriye bakıyordum kameradan ya.
Bugünkü videolarda ben hep şeyim ya.
Sen bir şeye bakma oğlum.
Buram buram bir şey oluyor.
Tamam sola gel. Gel Alican abi gel gel. Oradan gitme gel. Yola gel. Bak yeni yol bitecek. İnsen abi aşağı.
La iniyorum tamam. Şey varsa.
Frene bas, frene bas. Baba birazdan gelir odaya.
Offroad testi yaptım abi. Araç tutuyor.
İyi mi?
Pitimiz yok mu pitimiz?
O zaman offroad'umuz yok mu bir tane?
İyi iyi. <laughs> Bunlarla yaparız ya.
Ya.
<laughs> Yan yan.
Vay.
Allah.
Baba Sezer abi.
Peki buna drift atmamız yok mu bir?
<laughs>
Hı.
Hayda.
Yapmazsak şaşırırız zaten abi vallahi.
Yani Doblo'ya yapmış insanlar var aramızda.
Akı, Akı onu, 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 onu nasıl yaptın Akı? Onu nasıl yaptın? Bana vurmayı nasıl başardın?
Yol ortasında duruyorsun. Koca araba nasıl tutayım?
Akı'nın Akı'nın uzmanlık alanı oğlum.
Oğlum. Öyle bir vuruyor ki güneş şu an.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Anam.
Ah, ah, ah.
Tamam su.
Berke bak güzel sıyırdı.
Sezer abi.
Ay ne kadar güzel duruyor.
Gitme diyeydim, elinden tutaydım. Tutaydım seni.
Niye tutmadın? Niye tut?
Dışarıdan
O sağdaki kim?
Aa.
Kullarıma.
Tamam benim o ben.
Ha, geçmiş olsun
Ben şimdi
dışarıdan
Sezer abi.
önünüze çıkacağım
kullanamıyorum. Çok
O da
merak etmeyin.
büyük.
bizden birisi.
Bu araba içten kullanılır abi.
Geliyorum.
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi Eren kardeşim. Hadi eyvallah.
Ee...
Ne diyorsun lan sen?
Kalbim yara. Oğlum fazla TikTok izliyorum. Allah çarpsın çok etkisinde kalıyorum gün içinde ya.
<laughs>
Sen telefonun elinden düşürmüyorsun galiba TikTok izleyerekten.
Va- vallahi.
TikTokçu
Abi
Sonra bana atıyor.
Ahmet.
Peki TikTok'ta ne izliyorsun?
Dedeleri atıyor bana.
bugün bugün
Ahmet'e bak Ahmet'e.
Abi az yavaşlasanız mı ya?
Tövbeliyiz kardeş.
Yavaşız la, doksanla gidiyor.
TikTok'ta yeni, yeni fenomen olan bir adam var, gördünüz mü? Bir tane şeyle müzikle dans ediyor böyle.
Aynen C Z N Burak'la falan da.
<laughs> Aynen. Abi
Oğlum ne oldu lan?
Dön dön Aki dön. Aki dön.
Abi Vito Makas mısın? Vito Makas.
Ahmet <laughs> sıyırlamadı orada.
Aa kayıyor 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 kayma kayma.
Hadi.
La yavaş yavaş.
Komutanım gelme gelme gel.
Kuzak tuzak tuzak yok kuzak tuzak.
<laughs> Kusat.
Kuzak.
Ver abi yönü.
Aki'yi vuru vuru attık en sonunda. Herkesin intikamını aldım abi. Hiç üzülmeyin.
Asendi Korsan'da mısın be?
Bana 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 pardon Berat.
Allah abi hala vuruyor. Pardon Ferhat, dur biraz daha iyi vurayım.
Şu an var ya Türkiye'de en fazla zorlanan direksiyon benimkidir. Durduk yere mesela direksiyonu bir sağ bir sol yapıyorum böyle.
Ay.
Ama böyle oynuyorum yani onunla böyle.
Evet arkadaşlar, Ahmet ileride direksiyon satarsa bunları göz önünde
Mehmet'e bak.
Kend, emin ol ki kendi adımdan satmam, bir arkadaşımın üstünden satarım.
bulundurun.
Al işte.
<chuckles>
Ne kadar dolambazlı bir adam ya.
Videoda da söylemezsin bunu ya.
Bana dolandırıyor.
Abi kim nereden anlayacak?
Bir pitimiz yok mu ya?
Ne pit oğlum ya?
Yok yok.
Ben tam yetiştim pit diyor bak ya.
Gidiyoruz artık.
Ee, Topaç.
Hop selamun aleyküm.
Gidiyorum.
Yalnız sulu yerde efsane ha.
Abi arka.
Nasıl girişti abi?
Sezer abi. Sezer abi nasıl geldi ben?
Bu sulu yerde fizikler değişiyor mu? Araba çünkü çok güzel yanladı daha demin.
Fışır fışır ses geliyor.
Aynen değişiyor.
Suya girince.
Aynen su fiziği var. Kayıyı kaydırıyor.
Çekil lan. Çekilsene oğlum.
Kanka ya.
Fışır şır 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 şır.
<laughs>
Ahmet de tam da önünde durmuş ha.
Alican abi ne yapıyorsun?
Hop. Lan! Selam kardeşim.
<laughs>
Aleykümselam, ben geri geri gideceğim ya.
Alican abi.
Asendi korsan
Hey.
Of.
dört beş mi Assetto Corsa'm?
Suda geçerken abi Fortnite Baby vuruyor ki.
Kesinlikle Assetto.
Yürü lan.
Çekiyor böyle arabayı.
Allah.
Yürüsene oğlum.
Ahmet yürüsene kanka.
Yürüsene. <laughs>
Ahmet yürüsene kanka.
Oğlum.
Yürüsene Ahmet.
Dur bir düzeleyim de. Bir düzeleyim de bir düzeleyim.
Yürüyün yürüyün.
Hayda. Ben de
Hadi hadi yürüyün.
Abi aa, ben seni düzeltirim abi, sen merak etme.
ters döndüm. Düzeldim. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Aa ben takıldım.
Geldim mi abi?
Ha.
Aa.
Nerelere takılıyorsun?
Allah eyvallah abi.
Rica ederim ne demek.
Alican abi sen var ya adamın hasısın ya.
Hadi gel gidiyoruz.
<laughs> Onlar Alican abiyle birbirine giriyor.
Adamın Alican abi sen var ya adamın
Ha.
<laughs>
Dilim varmadı be. Dilim varmadı.
adamın son iki harfisin Alican.
<chuckles> Hayda.
Adamlık. Adamlıkla suçlanıyorum şu anda. Hoş değil.
O ne oluyor peki Sezer abi? Ben bilmiyorum ya. <chuckles> Neyse.
Oha Ahmet yanlıyorsun lan.
Her zaman.
Abi Aki geliyor. Abi arkamdan Aki geliyor.
Ama takımlar demek yanlamak demektir.
Ay.
Abi Aki geliyor. Vallahi geliyor abi, Aki geliyor.
Aki geliyor, Aki Aki.
Kaçın abi, Aki geliyor.
Peki nerede?
Sen Sezer abinin videoda beni izlemedin galiba. Alican abi. Denk gelmedin.
İzledim izledim.
Asendi Korsante.
Adam önden çeker, dört çeker, arkadan iter, hepsiyle yanlıyor.
Bir dakika. En önde kimse yavaşlasın.
Hepsiyle.
Alican abi ta nerede kaldı?
Asendi Korsante.
Alican abi benim ha hay hayatımı kurtardı çünkü.
Ben nerede ve Ahmet'i kurtarma, evet. Rescue yaptık orada.
Yürü lan.
Mehmet Allah belanı vermesin Mehmet.
Bu da benden ona gelsin.
Yeter.
Yürü lan.
<laughs> Yeter Mehmet.
Bak şuradan da araya girelim.
Geç lan beni.
Sağdan devam et. Sağdan devam et. Sağdan devam et.
Oğlum vurma.
Bu yol çok güzel ya.
Aynen. Katılıyorum.
Hangi yol ya o?
Nereye dönüyoruz? Sağa mı?
Sağ sağ.
Sağ.
Köprüye.
Sol sol.
Bak şimdi el, el, el frenini çekiyorum.
Köprü sağ.
Alican abi seyret.
Solla.
Sol lan sol.
Hayda.
Peki burada Alican abiye kafa tutuyorum.
Heh.
Anahtarına. Köprünün sonuna kadar, başından sonuna kadar. Bırak.
Tamam lan. Tamam lan.
Lan. Aki.
Yiyorsa bak, anahtarına bak. Yani eğer yok korkuyorum falan diyorsa.
Kardeşim. A- alırım, hiç korkma, hiç sıkıntı yok.
Tamam. O zaman Sezer
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Alican şu data dosyasını al.
iş. Sezer, <chuckles> Sezer abi. Neyse.
O adam direksiyondan, biz mouse'tan.
Bak solundayım kanka bak. Bak solundayım kanka.
Tamam la hadi gelin, bekliyorum sizi burada.
Ben en sona gidiyorum. Siz kapışırsınız.
Aynen. Tamam. Biri sayar üç iki bir başla deyince.
Sezer abi kapışıyor muyuz?
Ben gidiyorum şu anda.
Geldik.
Akı bas, akı bas, akı bas, akı bas.
Abi eşit misin?
La
Dur sola gidiyoruz.
Ha sen de orada dur, sen de orada dur.
önümdeki çık.
Hiç haksızlık olmasın. Haksız galibiyet falan.
Aha.
Ben şöyle az ileri alayım.
Abi bir dakika başlamayın bir.
Eşit miyiz?
Eşitiz galiba.
Sayıyorum.
Kimse önlerine geçmesin.
Göremiyorum.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Bekleyin. Geçmedim daha, bekleyin.
Bir dakika abi. Köprüde de kaza oldu, bir dakika.
Köprü.
Deniz de turkuaz bugün ha.
Turkuaz bir seleksimiz yok mu be abi?
Hani dolar yeşiliydi?
Yok abi o artık eskiden de.
Ben hazır. Biri saysın. Hazır mısın Alican
Biri saysın haydi.
üç.
abi? Ay, ay, hazır mısın?
Başladı. Hazırım hazırım.
Bekle.
Tamam.
Bekledik.
Ben de hazırım.
Bekleyin. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Sayıyorum. üç, iki, bir, bas.
Bip bip bip.
Lan çekil dur.
Aki buradan geçmişsin belli.
Alican abi o, o, o- olayını buldum.
No.
Söyleyeyim olayı.
Erken vites atıyor.
Er, erken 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 vites atman lazım.
Baya erken atman lazım evet.
Aynen, bayağı erken atman lazım. Ama artık geçti, yenemeyeceğin için.
Berat. Anahtarı kaybettik.
Hayda. Ferhat abi ona boost mu veriyor?
Berat.
Ya. Kullanamıyor ki.
Yok şimdi geçti mi?
<laughs>
Anahtarı kaybettik.
Bayağı erken vites atman lazımmış. Onu öğrendim.
Ve kapı gıcırtıyor, normal mi?
Aynen.
O normal sesi var.
He, biraz açıklık var ya ön kapıda, ondan dolayı.
Kaybettik anahtarı. Berat yürü.
Alican kaç, durma kaç.
Bu anahtar kime çıkıyor?
Kaç kaç.
Sana çıkmıyor.
Efendim Çarkıfelek'ten hepinize bir tane.
Komik mi Ahmet?
Ben direkt arabayı
Evet.
Uf.
kazandığım için kendi arabamı perte çıkarttım.
Perte çıkartma kararı aldım.
Evet, evet.
Aynen.
U, U dönüşünden düz gittiniz değil mi?
Oo. İnşallah
Hangi o
Bu mu dönüş?
perte çıkmaz ama.
dönüş lan?
Hangi o dönüş?
Yol ikiye ayrılıyor ya.
Sağdan geldim.
İdris.
Hadi bakayım.
Sahibinden hasar kayıtsız, temiz. Hiç harcanmamış.
Sezer abi.
Citroen Sar.
Oha.
Sarı Vito.
Gerçekte yapmayı en sevdiğim şeyden bahsetmiştim bir önceki videolarda da.
Evet. Evet.
Neyi o?
Bir gün patlayacağım onun yüzünden dolayı ya.
Sıfır geçiyor.
Ha. Gerçek hayatta da yapıyor musun onu?
Yapıyorum. Sinir olursam yapıyorum. Önümdekine. Acımıyorum yani hiç.
Abi karşıdan biri geliyor, dikkat edin.
Öndeki
Lan Sezer abime kim uyuz eder, kim sinir eder lan?
Mehmet tam bir trafik canavarı. <laughs>
Mehmet tam bir canavar. Tüm ekip ondan korkar.
Tüm sınıf ondan korkar. Mehmet girdiği
Yalnız yol çok iyi
Mehmet kapıda
anda
be.
görünce.
saklanır tüm arabalar.
<laughs>
Ha, burası gerçek bir yer mi şey mi?
Alican at sevdalısı.
At sevdalısı mı?
Burası gerçek mi mi?
Mehmet Aki geldiğinde atı ters çevirdi.
Lan nereye gidiyorsun?
Mehmet Aki gittiğinde at geri düz devirdi.
Ferhat sıçtı batırdı.
Saçı arkada kalınca.
Artık sussa hani ne olur?
<laughs>
Ne o çarptım.
Ne bileyim abi.
Ne bileyim ne diyeceğim ne dedi.
Yok Diri Ferhat, yok Drak Ferhat.
Yok motor Ferhat.
<laughs>
O pardon Eren de o değil mi?
Motor Eren.
Özür dilerim.
Eren o Eren.
O Eren abi. Karışma.
Yok Ferhat ya Ferhat.
Eren'e be.
Father hello.
Mimik kıpırdamadı.
Baba merhaba mı dedin sen?
Ben yine şu an enerjimi tam olarak harcayamıyorum ama.
Kafam yeni gitti. <laughs> Father Fellow.
Şuradan gideceğim lan bu sefer de.
Hadi yürü.
Direkt gideceğim.
İleride gidek bitirek oralarda bir yerde.
Abi ben köp köprüdeyim, neredesiniz ya?
Gidince tünele gidiyor.
Nereye gidiyor?
İdris sağ kay.
Tünele.
Köprüden devam.
Burası mı?
Aha.
Önümü göremiyorum ha.
Tünelden sonraki o bayırdan gazlarız abi yukarı doğru.
Ee,
Bazıları.
Bayır mı? Oo.
nerede bayır bir tabak temize ayır.
Bağcıların kekos.
Ekibin bugün atar günü galiba ya.
E, ekibin değil direkt Eren'in atar günü.
Ekip bugün Bağcılar'da oldu.
Bağcılarlı mıyız?
Araba bulamadım ya abi, biraz şeyim.
The ekip ile Bağcılar'da bir gün geçirmek.
Oğlum Ankara'da çok.
Ergin.
Abi var da işte sıkıntı ya.
<laughs> Aki,
Akı'yı gördünüz değil mi?
Ne oldu?
Aki.
Arkadan uçtu.
Aki hala.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Aki'nin ağası gitti kızı kaldı sanki bir öyle hissettim.
<laughs>
Anam arkada kaza oldu.
Gördüm.
Ben şu an çok zorladım çünkü arabanın şartlarını.
Ahmet şu anda bildiğin offroad yapıyor.
Ya bu Aki, Aki nasıl hala size gelebiliyor ya bu zamana kadar?
Abi burası İskoçya mı? Neresi burası ya?
Burası İskandinavya.
<laughs>
Yukarı Sydney.
Burası Suriye.
Abi şu şeye bak ya.
Ama burası Türkiye. Ve bu çocuk da Türk çocuğu.
Ha sıçtık.
<laughs>
Yandık.
TikToker başladı, TikToker.
Çok TikTok izle. Yarın bir gün psikoloğa gidecek. Çok TikTok izleme diye yasaklayacak buna TikTok'u.
<laughs>
Şey şey var ya. Eczaneye gidip soruyorlar sizde TikTok ilacı var mı? İzlenmelerin düştü de verebilir misiniz falan diyor.
Ee, al işte.
Bu hala yapıyor ya.
Abi ne yapayım ya?
Oğlum bu tünelden nefret edenler bir el kaldırabilir mi?
Ahmet dur geçeceğim kanka sağa. Geç.
İdris. Yanı ver yanı.
Aki yanlış mı gidiyorum Aki? Baksana Aki. Düz mü geleceğim?
Abi sal.
Tam, tam tersine dön.
Salmıyorum da.
Nasıl?
Huh!
Bu dönüş mü?
Geri dön.
Gittim galiba.
Allah.
Yol bildiğin gitmiyor ya.
Aha.
Yol bildiğin gitmiyor abi. Yok böyle bir şey.
Oy diye. üç yüz altmış.
Düzeldi düzeldi düzeldi. Düzeldi.
Düzeldim düzeldim.
Aman aman.
Tünelin ucundaki ışığı görene kadar gideceğiz abi.
Ay.
Orada fren yapacakmışız.
Tabancanın ucu koptu.
Ben gaz kestim.
Abi hiç gaz.
Ali yune diyara
<laughs> Döndü.
Ahmet'in gelişe bak ya.
sahaya diyara.
Yan yan. <laughs> Çocuk yan yan geliyor ya.
Her şeyde yanlıyor herif.
Ah be, ben gelebilseydim.
Her şeyde. Adam Doblo'da bile yanladı.
Yaşam felsefesi.
Abi.
Hayattaki tek yapabildiği şey bu.
<laughs> Doğru dedin lan. Vallahi başka hiçbir şey yapamıyorum.
Henüz. E oğlum on sekiz yaşındasın. Yani geleceksin.
on yedi abi.
Akı, akı.
Arkamdaki kim?
Ben.
Sezer abi var mı bir polkamız?
Aki.
La.
Geri geri.
Neyimiz
Allah seni
Ma
var mı?
etmesin Aki.
Polka geri geri.
Bununla mı?
manyak ya. Yapabilir misin sen?
Emin misin?
Aha en sevdiğim bayır. Bak en sevdiğim bayır. Yerse gazı.
Yemiyor.
Ben buna biraz yükleneyim ya.
Harbi yemiyor lan.
Arabanın motorunu değiştireyim biraz bunda.
Akı nereden geleceğim Akı?
Çok az ama fazla değil.
Vito'ya Vito'ya Ferrari motoru taktık.
Pit at pit.
Yok artık.
Pit at geri dön.
Bitti.
Vito halktan bir araba olmadığı için bilmiyorum ya.
Abi.
Halktan da biraz.
Alttan mı değil?
Sezer abi.
Alttan mı değil?
Efendim.
Bugatti'ye Tofaş motoru taktık.
<laughs>
Yani.
Beyin yakmalı.
Şey yapmamız yok mu bir de? Şey yapmamız yok mu bir de? Arabayı dip basık yapıp böyle sürte sürte gitmemiz.
<laughs>
Alttan alev atacak falan. Assetto oluyor ya.
Bismillah Edition.
Oğlum çekmiyor. <laughs> Bayıldı araba.
Yürü, çekiyor, çekiyor.
Lasiko çek çekiyor la.
Ne demek çekmiyor lan?
Laybo.
Kestane. Hala mı arkamdaki sen misin Can abi?
Evet evet.
Assetto Forza Online.
Dur gaz kesimle yaklaş.
Sen üçte mi çıkıyorsun?
Ee.
O kim yalo Sezer abi.
Akı düz mü Akı sağdan mı?
Düz düz. Akı. Lan.
Akı.
La zaten buraya geliyorlar.
Akı.
Ne şey yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Niye sinirlendiriyorsunuz oğlum şu adamı siz ya?
Saygılar reis.
Oğlum şunun trakal damarına basmayın demiyorum ben size.
<laughs>
Allah. La İdris.
Abi ne varsın be?
Kaçınan.
T orada diyor ya, T orada.
İleride
<laughs> T orada.
ileride bitirek abi Topanak'ta.
Tek göle,
Aa oyun dondu.
Toparlaktan mı?
şuradaki göle gidelim abi yukarıdaki.
Benim benim bu internetimin internetimin küçük kalbi bu kadar gigabyte'ı kaldırmaz.
T şuradaki kere gidelim abi.
Yürü.
Aynen.
<laughs>
Çok cigolight'lı video oldu.
O zaman şuraya çekeyim mi sağa bak.
Ahmet senin yapacağın.
Çek çek burası iyi.
<laughs>
O tam piknik yeri ha.
Gel gel.
Şurası nere?
Gel gel. Abi burada durak gel.
Vallahi çok iyi ya.
Gel şu yeşil alan gel gel. Gel gel gel.
Akı yine pitten geliyordu.
Gel hele gel gel. Gel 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 gel. Gel
Şu oyunda
Ya dur oğlum.
hele gel gel.
ışınlanmayı bulursa bulursa Akı bulur
Gel gel.
Düşmeye aşağı.
vallahi.
Aha şurada durak. Aha şurada uçta durak.
Tamam.
Her sanırım Sezer abi gelecek bana arkadan bas vuracak. <laughs>
Kim ben? Hiç kimseye vurmam oğlum ben.
İdris nereye gidiyor?
Abi ben bir bakayım aşağıda ne var ne yok.
Tamam sen bir bak.
Oha haritaya bak. Çok iyi. Hadi atlayak.
Oğlum ben niye gelemedim yanınıza? Neredesiniz ya?
Abi biz neredeyiz?
Abi saklanmış.
Tam virajda onlar.
Yokuşun başında mısınız?
La.
Yokuşun başında mısınız?
Aynen aynen.
<laughs>
Oradalar.
Ulan kime ne kime lan.
Oğlum yokuşun başındaysanız ben niye sizi göremiyorum?
Bas Sezer abi vites arttır vites.
Pardon oğlum, ben
Evet.
Ferhat abi zaha.
unuttum onu ya.
Kala kala üç kişi kaldık burada.
Kulağa gidiyorum şu an.
Bitirelim burada. Evet arkadaşlar.
O kadar güzel duruyordu ki Ferhat abinin rengi vurasım geldi.
Bekleyin da.
Ben bayağı eğlendim bu arada. Güzel sohbetli bir şey oldu Vito ile beraber.
Aynen.
Kim?
Aynen abi.
Sohbet pilavlı mıydı?
Pilavlıydı abi.
Hımm.
Ben çok doydum.
O!
Oo.
Teşekkür ederim.
Kavurma var mıydı kavurma üstünde?
Ben et sevmiyorum.
Of.
Bir de bir de yanına tulumba. Öf.
Tulumba olur.
Ne pilavı?
Tulum, tulumba olur.
Geronimo.
<laughs>
Ya yine pit attı. Neyse bitir hadi sen.
Kameranın önünde gözüktünüz. Evet.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş.
Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar
Afiyet
Rica ederiz abi.
tekrardan.
olsun.
Her zaman. Her zaman.
Rica ederim. Yine bekleriz.
Eyvallah reis, eyvallah. Evet arkadaşlar, size de izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Rica ederim.
Ve ne yapıyoruz? Bir sonraki videolarda yine görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Baybay.